Arkadaşlar bugün sizinle birkaç taşım var değişik. Sizlerle onu görüşmek, paylaşmak istedim. Böyle değişik bir taşım var. Buldum bu taşları ben. İlgimi çektiği için aldım. Böyle bir taş daha var. Bakın. Değişik ve ilginç. Şöyle bir taş daha var. Bakınız. Şöyle küçük bir taş daha var. Görüyorsunuz. Çok ilginç. Ben e, şu taşı satın aldım arkadaşlar. Bunu herkes biliyordur umarım. Şu taşı buldum. Değişik bir taş yine. Bakar mısınız? Kesilmiş gibi duruyor burası. Evet. Böyle bir taş. Şöyle bir taşım var. Yine değişik. Şu taşı da satın aldım arkadaşlar. Şu taşı da biliyorsunuzdur. Siyah taş. Onun e, morları da oluyor aynı zamanda. Şu taşı da bir arkadaştan aldım. Değişik taş bulduğum için. Ee, bir de şu taş var bakın. Daha değişik. Ağır ama bu taşlar öyle hafif bir taş değil. Ağır, bayağı ağır taşlar bunlar. Bir de şu bakın. Çok değişik. Değişik. Bayağı bir değişik taş. Ee, şurada da birçok taşım var arkadaşlar. Yine küçüklü büyüklü. Tabağımın içinde. Ee, taşlara merakım çok ama <clears throat> taşlarla ilgili e, bilgim yok. Coğrafi bilgim yok. Kimyasal neyse işte oluşumu neyse onlarla hakkında bilgim yok. O yüzden ilgimi çekiyor fakat e, bu konularda bilgi sahibi olmak isterdim gerçekten. Güzel taşlar. Çok değişik taş gördüğüm zaman dayanamıyorum ben. Topluyor topluyorum taşları. Sonra atmak durumunda kalıyorum. Çok fazla oluyor taşlar. Keş, keş, şu bak. Şu, şu değişik bir taş yine. Bakın. Bakın. Şöyle. Yani çok ilgimi çekiyor. Bilmiyorum sizler nasılsınız da. Şöyle taşlar.
Böyle taşlar. Şöyle size göstereyim. Çok değişik taş. Bakın bu da e, delikli bir taştı. E, şey gibi, iskelet gibi duruyor. Çok hoşuma gitti. Değişik bir taş. Arkası da böyle. Yani ilgimi çekiyor bu taşlar. Bakın şöyle bir taş daha var. <laughs> Bunlardan çok görmüşsünüzdür herhalde ama e, altın renginde parlayan taşlar da çok var arkadaşlar. Bakın yeşil bir taş. Bende çok taş var. Daha fazla taşlarım var. İçeride daha büyük taşlarım da var. Artık çok fazla kalabalık ettiği için bazılarını atma durumunda kaldım. İlgimi çekiyor o taşlar nedense. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Güzel taşlarla birlikte kalın arkadaşlar. Çok güzel bir taşlar. Abone olup e, beğeni atarsanız çok teşekkür ediyorum sizlere.